Akupunktur, bilinen tarihi 5000 yıl olan, iğne ve ısı anlamına gelen zen ve jiu kelimelerinin birleşmesinden oluşmuş bir temel sözcüktür. Yapılan sistemde geleneksel doğu tıbbı kullanılır. Aslında akupunktur sadece iğne batırma sanatı değildir. Hem bir sanat hem de bir bilimdir. Tıpları ikiye ayırmak da doğru değildir. Doğu tıbbı, batı tıbbı diye. Tıp bütünsel bir sözcüktür. İnsanı hekim tarafından iyileştirme sanatıdır. Temel felsefesi de primum non nocere denen öncelikle zarar verme mantığına dayanır. Bizler Batı tıbbı eğitimi almış, modern tıp eğitimi almış doktorlarız. Daha sonra bu bilime ilgi duyarak geleneksel Doğu tıbbı eğitimi aldık ve her iki tıbbı, yani bilinen, öğrendiğimiz modern tıbbı ve akupunktur dediğimiz geleneksel Doğu tıbbını birleştirerek bir sentez tıbbı oluşturmaya çalışıyoruz. Doğrusu da budur. Her iki tarafın da birbirine atıflarda bulunması, işte Doğu tıbbı uygulayan doktorlar, Batı tıbbı uygulayan doktorlar, bu şeyi düzeltmemiz gerekir. Bu yaklaşımı öncelikle düzeltmemiz gerekir. Temel olan felsefe akupunkturda Zen ve Jiu'nun bilimi demiştik. İğne ve ısının uygulanma teknikleridir. İğne, akupunktur iğnesi dışında insan eliyle, parmaklarıyla, lazer ışınlarıyla, bir takım özel friksiyon masajlarla, bir takım özel manevralarla yapılan sistemdir. Bugün hareket sistemleri de buna dahil edilebilir. Örneğin yoga gibi, Tai Chi Qigong gibi sistemlerde hareketin aynı zamanda kişinin doğru beslenmesinin, yani ne yediği, ne içtiği çok önemli. Bunlarla tüm olarak bir genel bilim ve sanat olarak düşünelim akupunkturu. Bizler Doğu ve Batı tıbbı hekimlerini bir bütünsel olarak anlamış kişiler olarak hastamıza genel yaşam felsefesini, alışkanlıklarını ve hayat tarzını düzelten kişi deriz. Bunu tedaviyle birlikte uyguluyoruz. Temel olan felsefe zıtlıkların dengesini, yin ve yang'ı, yani Batı tıbbındaki sempatik ve parasempatik dengeyi kullanmak ve de 5 element dediğimiz odun, ateş, toprak, metal ve su beşlemesindeki tüm doğadaki elementleri bir arada yoğurarak bu teşhisi yapmaktır. Daha ileride size teşhis metotlarından bahsedeceğim. Teşekkür ederim.